Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hollanda'nın Utrecht şehrinde bir restorandayız. Bu restoranın bir özelliği var. Bizim restoran arkadaşlar. Şu an yepyeni bir konsept. Sizlerle ee, restoranın bu hangi burger? Small beef mi oluyor?
Evet. Küçük et burgeri.
Small beef burger dediğimiz aslında çocuk menüsünün hamburgeri mi oluyor?
Aynen.
Çocuk menüsünün hamburgerini arkadaşlar. Toplam kaç tane var?
yirmi beş.
yirmi beş tane burger var. Daha fazla yerse
on üç yiyen kazanır.
ama bir ihale olsun başı sonunda. Kaç euro verelim? Yok, euro vermeyelim.
Ama onun eli tutulmaz.
elli euro da anlaşalım.
elli euro da mı anlaşıyoruz? Çıkar.
on, yirmi, otuz, kırk, kırk beş, elli.
Hadi ben dur, ben de ekleyeyim. yirmi de ben ekliyorum hadi.
Yok yirmi elli ya, tam sayı olsun, elli olsun.
Ama elli nakitim yok.
Ya öyle kalırsın işte artist.
Al.
Sen kimsin?
Al.
Ya bana çıkarttırma şimdi şuradan kartı.
Kartımı koydum.
Hayatını ortaya koyuyor, farkında değil. elliden fazla vardır ha.
elliden fazla vardı zaten, merak etme yani. Yarışmamıza başlıyoruz. En çok yiyen yüz lirayı alır kalkar.
Başlayalım. Tamam. O zaman yani on iki yiyen kazanıyor. Araya bir de böyle hot wings falan koyduk. Onlar da arada ağzımızın tadı değişsin.
Ya ağzımızın tadı değişsin diye ben üç tane içecek aldım.
Yeter ki.
Yavuz tek bir içecek bana yeter dedi.
Ha, biz öyle içecek mi içecek yok bizde.
Ee, bilmiyorum yani.
Bam bam bam.
Burgerlerin arasında bir tane özel ekstra burger var. yirmi dört tanesi aynı. Bir tanesi acılı ama ciddi acılı yani.
Ee, tamam. O zaman onun yerine iki sayıyoruz.
Ee, onun bir özelliği. Tamam, onu iki sayıyoruz. Totalde yirmi altı burger olarak hesaplıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım e, kim kazanacak.
Tamam.
Ben çok heyecanlıyım.
Hazırsan ben başlıyorum. Baş.
Ben de başlıyorum. Hadi başlayalım.
Hepsinden.
Acaba kaç tane yiyebileceğiz? Ben inanmıyorum, on üç, on üç tane falan imkanı yok ya.
Wow. Ben kahvaltı etmedim.
Şöyle bir sıkıntımız var. Benim düşündüğümden daha zormuş. Ben bu iki lokmada bitecek zannediyordum. Büyük ihtimal beş lokmalık bir burger bu. Ve kolay değil. Akmıyor yani.
Ya bir tanesi bile bence bir çocuk için doyurucu.
Normalde fast food'lar çok doyurucu olmaz ya.
E, patatesi kolasıyla zaten bir yetişkin için bile doyurucu olabilir.
Benim bir bitti. İkinciye geçiyorum. Fatih muhtemelen üçüncü de pes edecek. <laughs>
Ben yavaş ama emin adımlarla gitmeyi tercih ediyorum.
Hmm.
Hayır bak, üç tane yemem, yemeğe üzülmem ama sana yenilmeye üzül. Hadi canım. Ya.
<clears throat> Bir dakika.
Çok üzüldüm şu an.
Arkadaşlar, ben şöyle GoPro'yu göstereyim. Acılı hamburger burada.
Ya benim önüme denk gelseymiş keşke ya.
Bu iki sayılıyor. Ben şu an biri bitirmiştim. Şu an üçü bitiriyorum.
Ben ikiye daha yeni geçtim. Dediğim gibi yavaş emin adımlarla. Yine yapabiliyoruz mu?
Hı hı.
Gidiyor elli lira gidiyor.
<clears throat> Acıymış ama. Ama acı ayrı bir acıktırdı şu an yani, öyle söyleyeyim ben sana. Arkadaşlar üç bitti benim. Abi konuşmadan yiyorum resmen ya.
Benim canım patates yemek istiyor ama yemeyeceğim. Tahminen yedi ya da sekiz yerim.
Hmm.
En az.
Muhtemelen ben de o civarda bir şey yiyeceğim ya. Ama hep aynı burgeri yiyorsun ya.
O biraz sıkıyor. Ya bak.
Evet arkadaşlar, şu anda bir, iki, üç, dört. Bu benim beşinci. Ben beşinci yiyorum.
Ben kaçtayım? iki, üç, dört. Dördüncü yiyorum ben.
Hollanda'ya geldim. yetmiş bir kiloydum. Geçen bizim Fatih'te şey yaptım. Tartıya çıktım, seksen sekiz yazıyor.
Kaç?
seksen sekiz.
Oo sen sen benden bayağı kilolusun. Hiç de belli etmiyorsun. Yemin ediyorum biberli olan dengeleri değiştirdi.
Yo, yine ben öndeydim ki.
altı yedi. Denk gidiyoruz ama.
Senin bu beşinci değil mi? Beşinci dedi.
Beşinci bu. Sen altıncıdasın, ben beşincideyim. Bir tane var arada. Ama biberli olan bir tane daha kattın. O bana katsaydı onu.
Eşit olur.
E tamam işte. Ben bunun ikincisini neyle yapalım diye düşünüyorum. Çünkü benim bu parayı çıkartmam lazım.
Hı hı.
Tavukta
Ama onu insan gibi yemem ama ha. Söyleyeyim ben sana. Tavukta.
farkındayım.
Ama bazen
İddiayı düşürsek mi bir dahakinde?
abi ofise oturuyorum bazen, tamam mı? Tavuktan var. Çalışıyorum ya. Çalışırken ne kadar söyleyeyim sana, on on beş tane yiyorum ama farkında bile değilim böyle yediğimi.
Yani ben on on beş tane yemem ondan.
A few moments later.
altı mı yiyorum, yedi mi yiyorum?
altı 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 ben biliyorum.
Sayacağım ben bunların hepsini. Edit yaparken sayacağım ben bunları. Edit hile yapamıyoruz ya. İki tane kat arası. Bu yarışma bilgisayar başında kazanılacak. Çok yoruldum.
Ha, altı yiyecek. Sonra yedi yiyecek.
Ben az önce kaç dediydim? Bir büyük konuştum ben, kaç yerim dedim. on üç mü dedim? Ay ben kafama sıçayım.
on üç ne Allah aşkına, on üç ne? İnsan mısın? Nesin ya? on üç nasıl yiyeceksin ya?
Sen kaç demiştin?
Beş altı durursun demiş.
Çocuğa tık atmış.
altı.
Daha yerim ben. iki tane daha yerim. Ama ben niye yiyeyim, anladın mı? Zaten ulaşamayacak. <laughs>
Arkadaşlar altta şunun yorumunu istiyorum. Hızlı hızlı yersek mi daha çok yeriz? Yoksa dinlene dinlene yersek?
Bak ben şunu biliyorum.
Dinlenince doyuyorsun diyorlar ama.
Aynen yirmi dakikadan sonra doyuyorsun. Bazı zamanlar bu hamburgeri bir euroya verdiğimiz zamanlar oluyor değil mi?
Hı hı.
Satış fiyatı nerede de bir euroya falan arkadaşlar yani.
Bence güzel fiyat.
Değil mi?
Vallahi güzel fiyat.
Ama doyurucu da yani bir euro için iki euro vereceksin.
Oğlum çok. Lan bir euroya ekmek alamıyorsun. <laughs> Öyle düşün yani.
Bir de geçen yorum geldi abi Instagram'dan. Euro diyoruz ya biz. Ona takmışlar.
Ne diyor oğlum, ne dememiz gerek?
Avro.
Türkiye'de avro diyorlarmış. Euro ya da euro. Biz euro diyoruz ya.
Telaffuza takılsaydık biz burada hem Hollandaca bazen konuşuyoruz, bazen İngilizce konuşuyoruz, bazen Türkçe konuşuyoruz.
Bazen konuşamıyoruz.
Yani bazen konuşamıyoruz.
Üçünü de bilmiyorum valla. Ben size söyleyeyim.
Benim de üçüyle de hala devam eden problemlerim var.
Hani Cem Yılmaz'ın bir filmi var ya. Little Little ne diyor. Aynı benim öyle.
Yavuz'un öyle, Yavuz'un öyle.
Hiçbir dili tam konuşmuyorum. Ama her dilde derdimi anlatırım. Neden? Çünkü derdim yok. Hatta ben bunun üzerine bir döner de yerim yani, öyle söyleyeyim.
Psikolojik olarak yıpratılıyorum.
Üstüne bir de künefe.
Çok, çok yıprandım.
Yanına da şalgam. Bunu da kus diye söyledim. <laughs>
Potansiyelim var, bence beni zorlama. Masada kazanamadık.
Ben şu parayı benim tarafa çekeyim. Bir de üstüne şu kartı koyayım da. Her ihtimale karşı.
İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz mu? Şifremi biliyor.
Söyleyeyim mi? <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de biz büyük bir iddia koyduk ortaya. Piyasada daha yok. Böyle milyonluk YouTuber'lara sesleniyorum. <laughs>
Hadi. Hadi.
Hadi, hadi gelin. Hadi kapışalım.
O kadar da demesin.
Yo, kapışırım ya.
Gerçi kapışırız ya.
Kapışırım, gelsin. Çok böyle babaları gelmese de olur. <laughs> İsim vermeyeyim şimdi. Versem bilmiyorum bir şey olur mu da. Olsun, vermeyeyim. Ee, ama kapışırım. Çoğuyla kapışırım yani hediye konusunda. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Varsa öyle büyük YouTuber bir iddia koysun. Çıkalım üst üste. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Arabaya kadar çıkarım ben, söyleyeyim sana.
Araba var, araba var.
Ben araba dedim. <laughs>
Tamam yani.
Arkadaşlar on bin abonede PlayStation beş çekilişi yapacağız. Abone sayımız maşallah yani son bir ay içerisinde bayağı bir abone kazandık. Muhtemelen on bin abone de çok uzun sürmeyecektir.
İzlenmelerimiz yüksek ama abonemiz ona göre düşük bence.
Zaten ben şunu görüyorum abi, izlenmelere baktığın zaman hani aboneye veya abone olmayanlara göre sıralanıyor ya. Abone olmayan kişi daha fazla.
Allah Allah. Ciddi olamazsın. on bin izlenen videom var zaten.
Yani
on bin izlenen videom var. bin beş yüz abonen var.
ya
Bugün itibariyle. Yani şaşırt, şaşırtmadı.
ama işte yani arkadaşlar o abone ol butonunu YouTube oraya
Yani boş boşuna koymamış.
biz para kazanalım diye koyuyor.
Bir basıver yani.
Allah Allah.
Ama ya biz de para kazanmıyoruz yani. Abi bak o da
Para kazanmak için yapmıyoruz ki. Şunun, şu konuda gerçekten ciddiyiz. Biz para kazanmak için yapmıyoruz bu işi. Dalgası bizimkisi, eğlencesi.
ya zaten şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Gelen paraları genelde veriyoruz.
Kazandığımız
Yani ne yapıyoruz mesela?
kazanacağımızdan çok harcıyoruz biz.
Yani işte AirPods mesela. Yani PlayStation beş. Ne kadar bilmiyorum da bile beş yüz euroya yakın diyorlar. Daha çıkmadı gerçi de. beş yüz euroya yakın diyorlar.
beş yüz dediler, beş yüz dediler.
Türkiye fiyatı bayağı pahalıymış gerçi de.
Yedi buçuk.
yedi buçuk sekiz bin diyorlar. Şu an kaçsın? yedi dedin. Bir tane daha yiyeceksin.
Yedi, sen sekiz, ben yedi. Bunu da yersem eşitiz.
Aynen, bir tane daha yersen kazanıyorsun.
Yok ben de yok. Ha, bitirdin mi sen?
Yo.
Ben yersem sen de yiyeceğim. Bit-, bitmeyecek bu böyle.
He. Evet.
Ben pes ediyorum. Ben pes ediyorum.
Arkadaşlar
Çok mutsuzum.
yarışmanın kazananı kart da yeni kartmış ha. Sesini sevdiğim.
Çok üzgünüm şu an.
Arkadaşlar bir ellilik ben buradan aldım zaten. Yani kendi param zaten de. Ama şu kart tıraş alırım yani, anladın mı?
Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm.
Arkadaşlar ellilik olduk. Görüyorsunuz.
Ay parasında değilim demeyeceğim, ben parasındayım şu anda bu işin tamamen.
Tamam.
Hadi kapat hadi. Hadi kapat.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik.
Vallahi bıktım.
Gördüğünüz gibi her zamanki gibi ben
Geçenden benim bir Haring'den bir yirmi euro alacağım vardı.
al kendi kartından çekersin.
Tamam tamam alırım ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Yani
Kazanan belli.
çok üzgünüm.
Fatih çok üzgün. elli euromla gidip ee,
Allah'tan bir ceza falan yapmadık yani. Para verip kurtulmak da benim için okey, okey yani.
ceza olsaydı bunları yalaya yalaya bitirdim, öyle söyleyeyim ben sana.
Şey yeme. Brokoli yeme cezası.
Ha, vallahi öyle bir ceza olsa ben var ya dükkanı yerim. Brokoli yemem.
Yavuz'a bir şekilde brokoli yedireceğim. Beni destekleyenler belirtirse çok sevinirim. Ben e, bu konuya bir baş koyma durumum var yani. Baş koydum bu konuya.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip aşağı yorumlar bölümüne yorum yazmayı unutmayın.
Bin abone çekilişinde bence çabucak yapalım.
Çok çok da geciktirmeyin. on bin aboneye ulaşalım. Hep birlikte çekelim.
PlayStation beş direkt.
PlayStation beşimizi verelim. PlayStation beşin yanında da bir şeyler atarız yani.
Yani boş. Tabii. Kuru kuruya PlayStation beş olmaz.
Heh, kuru kuruyu PlayStation beş atmayız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.